Cemaatle namaz kılındığında kadınlar arka bölümde namaz kılarlar. Erkeklerle yan yana olacak şekilde namaz kılmazlar. Fıkıhta kural şöyledir. Aynı namazı kılarken kadınla erkek aynı safta olduklarında erkeğin namazı bozulur. Kadının arkasında namaz kılan erkeklerin de namazı bozulur. Bunun için cami terbiyemizde bizim bayanlar camilerin arka bölümlerinde mahfil denen yerlerde namaz kılarlar. Veya mesela yandan üst kattaki mahfil onların namaz yeri olur. Bu namaza engel olmaz. Aynı safta durmuyoruz, onlar 2 metre, 3 metre yukarıda namaz kılıyorlar diye. Kural şöyledir. Kadınla erkek aynı namazı aynı safta kıldıklarında erkeğin namazı olmuyor. Kadının arkasında namaza duranın da namazı olmuyor. Bunu özellikle bu modernleşen şehirlerde herkesin camileri fıkıh ölçülerine riayet etmeden kullanma hamlelerine karşı, gevşekliğine karşı not etmemiz lazım.